Gençler merhabalar. Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde özellikle zayıf ve kuvvetli asit bazlarla ilgili arkadaşlar güzel yorum soruları çözmek istiyorum. Evet, iki tane soru WhatsApp'ta paylaştık. Önce birincisini bu videomuzda çözeceğiz arkadaşlar. Diğerini de çözümünü görebileceksiniz kanalımızda. <clears throat> A ve B kaplarında aynı sıcaklıkta eşit derişim ve hacimlerde NH3 ve KOH var arkadaşlar. Burada en önemli özellik burada derişimlerin arkadaşlar eşit olmasıdır. Şimdi NH3'ün arkadaşlar zayıf baz olduğunu biliyoruz. Burada bir zayıf bazımız var. Burada da arkadaşlar kuvvetli bazımız var. Hocam bunların farkı nedir derseniz ikisini de 1 molar alacağım. Çünkü derişimler eşitlenmiş arkadaşlar. KOH'a dikkat etmenizi istiyorum. Bakın kuvvetli asit ve bazlar dengeye göre değil tek yönlü iyonlaşırlar. Buradan K artı OH eksi iyonunu sulu çözeltiye verirler. Eğer bu 1 molarsa bunlar da 1 molar yapar. Yani %100 iyonlaşır arkadaşlar. Bunu da şöyle yazalım. Şimdi NH3'ün arkadaşlar zayıf bir baz olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar çift yönlü bir iyonlaşma gerçekleşir. Bu bir denge tepkimesidir. Ortama ne verecektir arkadaşlar? OH iyonu verecektir amonyak. Çünkü zayıf baz olduğunu biliyoruz. Bunun 1 molar olduğunu arkadaşlar başlangıçta belirlemiştik eşit derişim denildiği için. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken zayıf bazlarda iyonlaşma %1, %2 oranındadır. Ortalama olarak söylüyorum. Yani %1'i iyonlaşsa OH'ın derişimi de 0.01. Bakın %1'i iyonlaşmış oldu. %1 iyonlaşma. Çünkü neden? Zayıf olduğu için. Şimdi arkadaşlar OH iyonları derişimi ile POH nasıl orantılıdır? Bakın H artı iyonları derişimi arttıkça pH ne olur? Azalır. OH iyonlarının derişimi arttıkça POH ne olur? Azalır arkadaşlar. Buna göre bu çözeltiler için hangileri doğrudur? POH değerleri. Arkadaşlar OH'ın derişimi nerede fazla? Şurada OH derişimi fazla olduğu için POH burada düşük olacaktır. Yani POH'larını kıyaslarsak burada düşük olduğuna göre A kabı B kabından büyük olacaktır. Bu ne demiş? B büyüktür A demiş. Tabii ki yanlış oldu. H artı iyon derişimleri, bakın H artı iyon derişimlerinden bahsediyor. Öncelikle arkadaşlar OH derişimlerine bakalım.
Şunun 1 molar, şunun da %1 molar arkadaşlar. Şimdi H artı iyonlarının ve OH eksi iyonlarının çarpımının 10 üzeri eksi 14 olduğunu biliyoruz. Bu durumda birinci KOH için arkadaşlar OH iyonları derişimi 1 ise H artı iyonları derişimi 10 üzeri eksi 14 yapacaktır. İkincisi için şimdi bakıyorum. H artı ve OH eksilerinden bakacağım. OH'ın 10 üzeri eksi 2 olduğunu biliyoruz. Dikkat edin, zayıf baz için konuşuyorum. 10 üzeri eksi 14 olması için bunun da 10 üzeri eksi 12 olması gerekir. Şimdi 10 üzeri eksi 12'nin 10 üzeri eksi 14'ten büyük olduğunu biliyoruz. Yani BA'dan küçük olacaktır. Doğru bir öncüldür. Elektriksel iletkenlikleri hiç bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Zayıf asit ve bazların elektriksel iletkenlikleri düşük, kuvvetli asit ve bazların ise yüksektir diyoruz. Bu durumda tabii ki BA'dan büyük olacaktır. Yani bu kuvvetli olduğu için elektriksel iletkenliği de yüksektir ve cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarda arkadaşlar not alarak, durdurarak çok güzel bir şekilde eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.